Arkadaşlar merhaba. Uzun aradan sonra yine birlikteyiz. Bu seferki videomuzda sizlere dünya üzerinde yaşanmış en ölümcül doğal afetlerden bahsedeceğim. Doğal afetlerden söz konusu açılmışken küresel ısınma ve iklim değişikliğinden bahsetmemek doğru olmaz. İklim değişikliğinin etkileri son 15 yıldır kendisini oldukça yoğun olarak hissettiriyor. Eğer önlem alınmazsa doğal afetlerin sayısı ve şiddeti de artmaya devam edecektir. Doğal afetlere neden olan sebeplerin hepsi bir noktada birleşiyor: İklim değişikliği. İklim değişikliği son 30 yıl içerisinde kendisini yoğun olarak hissettirdiğinden doğal afetlerin sayısı ve şiddeti de yoğun bir şekilde artmaya devam ediyor. Son buzul devrinden bu yana yeryüzünde sıcaklıklar her 1000 yılda 0,1 santigrat derece artarken son 150 yılda, yani sanayi devriminden bu yana 150 yılda 2 santigrat derece artmıştır. Küresel ısınma, atmosferde bulunan sera gazlarının artmasına dayalı bir olaydır. Eğer bu sera gazı kalınlaşmaya devam ederse yeryüzü ısınmaya başlar. Sera gazı kuşağı, fosil yakıtların yanması sonucu ortaya çıkan atıkların atmosferde birikmesiyle oluşuyor. Sanayi devrimiyle birlikte yeryüzünde tüm dünya devletleri makineleşmeyle birlikte yoğun enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla fosil yakıtlara yöneldi. Petrol, linyit, kömür, doğal gaz gibi fosil yakıtların yoğun şekilde kullanılması sonucunda aynı zamanda bunun yanında hızla artan dünya nüfusunun gıda ihtiyacını karşılamak amacıyla orman alanlarının tarım alanlarına dönüştürülmesi nedeniyle atmosferde yoğun miktarda bir karbon gazı birikimi gerçekleşti. Bu karbon gazının birikmesi sonucunda sera gazı dediğimiz bu kuşak kalınlaştı ve yeryüzü ısınmaya başladı.
Bu ısınma dünya üzerinde bazı coğrafyalarda kendisini göstermeye başladı. Ve maalesef ki ülkemizin de içinde bulunduğu Akdeniz Çukuru adını verdiğimiz Türkiye, Yunanistan, İtalya ve İspanya gibi ülkelerde kendisini yoğun bir şekilde hissettirirken, bunun dışında Güneydoğu Asya ya da diğer adıyla Musonlar Asyası dediğimiz ülkelerde de küresel ısınma kendisini göstermeye başladı. Eğer dünyamızın tüm doğal kaynaklarını bu hızla tüketmeye devam edersek, eğer ormanlarımızı yok etmeye devam edersek, atmosfere yoğun miktarda karbon gazını salmaya devam ettiğimiz takdirde yeryüzündeki sıcaklıklar artmaya, iklimler değişmeye, akıntılar, okyanus akıntılarının yönleri ya da şiddetlerinin değişmesine, bu da dünya üzerinde yer yer farklı farklı yerlerde kuraklıklardan tutun sellere, taşkınlara gibi doğal afetlere yol açacaktır. Yeryüzündeki sıcaklıklardaki bir derecelik artış, %1'lik artış daha doğrusu doğal afetlerde %30'luk bir artışa yol açmaktadır. Şimdi sizlere dünya üzerinde yaşanmış en ölümcül doğal afetleri tanıtmış olduğum video ile baş başa bırakıyorum. Videonun sonunda yine birlikte olacağız. Şimdilik iyi seyirler.
Kalküta Tufanı. 7 Ekim 1737'de yaşanan bu felaket önceleri bir deprem ve sonrasında yaşanan bir tsunami olarak algılansa da daha sonra bu felaketin nedeninin aslında çok büyük çaplı bir tufan olduğu anlaşılmıştır. Kaynaklar ölü sayısının 300 bin civarında olduğunu belirtmiştir. Aslında o tarihlerde Kalküta'nın nüfusu 3 bin ila 20 bin arasındaydı. Fakat tufanların en büyük etkisinin deniz üzerinde yaşandığı ve çok geniş bir alanı etkilediği düşünülür ve bölgede tahmini 20 bin geminin battığını hesaba katarsak ölü sayısının bu seviyeye ulaşması kaçınılmaz olmuştur. Koringa Tufanı. Koringa, Hindistan'ın güneydoğusunda bulunan Andhra Pradesh eyaletine bağlı Godavari Nehri ağzında bulunan küçük bir kasaba olmasına rağmen adını dünyanın en yıkıcı felaketlerinden biri olan Koringa Tufanı sayesinde dünyaya duyurmuştur. 25 Kasım 1839 tarihinde 300 bine yakın insanın ölümüyle sonuçlanan bu felaketin ardından bölge neredeyse haritadan silinmiştir. O zamana kadar işlek bir liman olan Koringa, afet sonrası eski önemini yitirmiştir. Kalküta tufanı gibi bu felaket sırasında da en büyük kayıplar karada değil, limanlarda bulunan gemilerin batması sonucu denizde olmuştur.
Çin seli. 1928-1930 yılları arasında Çin'de yaşanan uzun bir kuraklık döneminin ardından 1930 kışı ağır kar fırtınalarıyla geçti. Bahar aylarında bu karların erimeye başlamasıyla nehir seviyeleri aşırı derecede yükselmiş ve bunu takiben 1931 yılı Temmuz-Ağustos aylarında yaşanan aşırı yağışlar zaten dolu olan nehirleri taşırmış ve tarihin en büyük sel felaketine neden olmuştur. 4 milyona yakın insanın ölümüne neden olan bu sel sonrasında yaşanan salgın hastalıklar ve kıtlık ölü sayısının milyonlara ulaşmasındaki en büyük etkendir. Kayıtlara göre selden en çok Yangtze Nehri etrafındaki bölgeler zarar görmüştür. Bu bölgede yaklaşık 28 milyon insan bu selden etkilenmiştir. Bhola Tufanı. 13 Kasım 1970'te o zamanki Doğu Pakistan, şimdiki Bangladeş olan bölgede bilindiği kadarıyla tarihin en ölümcül tufanı yaşanmıştır. 500 bine yakın insanın hayatını kaybetmesine neden olan tufan sonrası bölgedeki bitki örtüsü büyük ölçüde harap olup adaların çoğu yerle bir olmuştur. Afetten en çok etkilenen Tazumiddin bölgesinde nüfusun %45'i hayatını kaybetmiştir. Daha çok balıkçılıkla geçinen ve fakir olan halkın kıyıya yakın bölgelerde barakadan bozma evlerde yaşaması yıkımın gücünün bu boyutlara ulaşmasındaki en büyük etkendir. Kızıl Nehir felaketi. Vietnam'ın kuzeyinde Kamboçya ve Laos'a yakın yerde olan Hanoi ve Kızıl Nehirlerin birleştiği alanda aşırı muson yağışlarının da etkisiyle meydana gelen selde 100 bin kişi yaşamını yitirmiştir. Kuzey Amerika kuraklık, ABD. 1980 yılındaki kuraklığın izleri tam olarak geçmeden Amerika halkı 1988 yılında bir yenisiyle daha yüzleşmek zorunda kaldı. Kuraklık tam bir yıl sürdü. 1920'lerin Dust Bowl ismiyle bilinen kuraklığı 60 yılın en kötü fırtınalarını oluşturdu. Afet boyunca okullar kapatıldı. 1988 ve 1989 yıllarında ısı dalgaları yaklaşık 10.000 kişiyi öldürdü ve binlerce dönüm araziyi kuruttu. Fırtına, Katrina kasırgası öncesinde 78 milyar dolar değerindeki hasar ile ABD tarihinin en pahalı doğal afetiydi.
Avrupa sıcak hava dalgası. 2003 Avrupa sıcak hava dalgası 1540'tan beri Avrupa'da en sıcak yaz rekorunu kırdı. Sıcaklardan özellikle Fransa zorlandı. Isı dalgası birçok ülkede sağlık krizine yol açtı ve kuraklık ile birlikte Güney Avrupa'nın bazı bölgelerinde ekin açığı yarattı. Gözden geçirilen analizlerde Avrupa'da 70 binin üzerinde insan hayatını kaybetti. Başlıca ısı Temmuz ve Ağustos aylarında kaydedildi. Kısmen Atlantik sıcak sularının sıcak kıta havası ve güçlü güney rüzgarları ile kombinasyonundaki deniz etkisinden kaynaklanan Batı Avrupa mevsimsel gecikmesinin bir sonucuydu. Güney Avrupa'daki bitkiler kuraklığa en çok maruz kalanlardır. Endonezya depremi. 26 Aralık 2004 tarihinde Endonezya'nın Sumatra adasının batısında Richter ölçeğine göre 9.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Hint Okyanusu'nda meydana gelen bu deprem bilim çevrelerince Güney Asya, Sumatra, Endonezya ya da Sumatra Andaman depremi olarak adlandırılır. Depremin oluşturduğu tsunami kıtalar arası dolaşarak büyük can ve ekonomik kayıplara neden olmuştur. Depremde ve özellikle de tsunami'den 283 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Bu deprem yakın zamanın ya da yüzyılımızın en ölümcül depremi olarak bilinmektedir. Depremin merkez üssüne en yakın bulunan Açe bölgesi afetten en fazla etkilenen yer oldu. Deprem Açe'de önce binaların yıkılmasına yol açtı. Bugüne kadar sismografla kaydedilmiş en büyük 3. deprem yaklaşık 500 ila 600 saniye sürdü. Günümüze kadar görülen depremlerin en uzun sürelisi de bu deprem oldu. Myanmar kasırgası. Nargis kasırgası Myanmar'da 2 Mayıs 2008'de meydana gelen kasırga. Kasırga sonrası uydudan çekilen fotoğraflarda ülkenin haritasının değiştiği gözlenmiştir. Ölü sayısı 80 bini aşmıştır ve kayıplar ise 56 bin civarındadır. Hızı saatte 215 km saate ulaşan kasırga, Kuzey Hindistan Okyanus Havzası'nın son yıllardaki en öldürücü kasırgasıdır. 1975'teki Nina Tayfunu ve 1991'deki Bangladeş kasırgası ile birlikte 8. büyük kasırga olmuştur. Kasırgadan sonra dış ülkelerin yardımları politik sebeplerden oldukça yavaş gelişmiştir. Haiti depremi. Amerika kıtasının en yoksul ülkesi Haiti'yi son 200 yılın en şiddetli depremi vurdu.
7 şiddetindeki depremin merkez üssü olan başkent Port-au-Prince bir dakikadan fazla süren sarsıntıyla büyük oranda yıkıldı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı, parlamento binası, bakanlıklar yerle bir oldu. Binlerce kişi enkaz altında kaldı. Merkez üssü başkent Port-au-Prince'in 15 kilometre güneybatısı olan ve yerin 8 kilometre altında meydana gelen 7 şiddetindeki deprem 1 dakikadan fazla sürdü. Deprem sonrası 32 güçlü artçı sarsıntı yaşanırken başkent büyük oranda yıkıldı. 41 saniye süren bu deprem sonucunda 360 bin kişi hayatını kaybetti. 300 bin kişi yaralandı ve 1 milyon kişi evsiz kaldı. 250 bin ev, 30 bin ticari bina çöktü veya ağır yara aldı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere dünya üzerinde yaşanmış en ölümcül doğal afetlerden bazılarını tanıtmaya çalıştım. Geçmişte de doğal afetlerin yaşandığını biliyoruz. Ancak videomuzun başında belirttiğim gibi son 30 yıl içerisinde doğal afetlerinin hem sayısının hem de şiddetinin arttığını biliyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikli olarak sanayiyi küçültmemiz gerekiyor. Eğer sanayiyi küçültemiyorsak o zaman ihtiyacımız olan enerji kaynaklarında fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynaklarına, yani rüzgar, dalga, güneş gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmemiz gerekiyor. Atmosfer hepimizin. Hep beraber bir şeyler yapmamız gerekiyor. Afetleri yönetmek yaşamın ta kendisi aslında. Bir sonraki videomda görüşünceye dek bugünden daha güzel bir dünyada görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın.